Ankara Baro Başkanı Mustafa Köroğlu hazır. Şimdi müteahhitler birbiri ardına işte yakalanan var, gözaltı süreçleri devam eden var, hala arandığı söylenenler var. Emniyetteki kaynaklarımızla irtibat halindeyiz. Bilgi almaya çalışıyoruz emniyet kurumumuzdan. Diğer yönüyle bu soruşturmalar nasıl yapılacak, nasıl yapılmalı? Biraz işin doğrusuna ihtiyacımız var. Konunun muhatabı işin uzmanlarına dönmek, öğrenmek lazım. Sayın Başkan merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, saygılar.
Şimdi e, müteahhitlerin yakalandığını görüyoruz. Ama hukuken sadece müteahhitler, sadece yapı, sadece soruşturmalar değil, deprem bölgesinde zannediyorum e, korunması gerekenler var. Bir binanın yıkıldığına şahit olduk, içeride raporlar olduğu söyleniyordu. Bir hukukçu olarak bundan sonra neye dikkat edilmeli? Gerek yetkililer neye dikkat etmeli? Neyi doğru yapmalılar? Neler çok kritiktir? Bundan sonra hukuken nelerin yapılması gerektiği hususunda zannediyorum toplumumuzun da bir bilgilendirmeye ihtiyacı var. Elbette bunun için de yakalanan müteahhitleri ve soruşturmaların nasıl sürmesi gerektiğinin de cevabını talep ediyorum sizden. Sizi dinleyelim.
Öncelikle e, tüm ülkemize geçmiş olsun diyorum. Yaşanan felaket ile aslında bir sorumsuzluğun, bilimle inatlaşmanın, mühendisliği görmezden gelmenin hepimiz için ne kadar pahalıya patladığını acı bir şekilde gördük. Evet, üzgünüz, çaresiziz, öfkeliyiz. Bu duyguları yaşamayan hiçbir insan zaten hissetmeyen e, bu acıları anlayamaz ama ada, insan olmanın temelinde adalet duygusu vardır. O yüzden ben diyorum ki şu anda bölgede adalet enkaz altında ve hatta her enkaz şu anda bölge bir suç mahalli gibi. O yüzden e, Brecht'in de dediği gibi halkın ekmeğidir adalet ve orada adaletle ilgili süreçleri hızlı bir şekilde çalışmalı ve işletmeliyiz. Şimdi e, biz özellikle depremden sonraki günden itibaren Hatay'a gittik ve üç gün içerisinde altı yeri Adıyaman, Maraş, Malatya, Antep ve Osman, Osmaniye dahil altı yeri gezdik. Ve içlerinde özellikle de Hatay, Maraş ve Adıyaman'da ciddi bir sıkıntı olduğunu, oradaki süreçlerin işlemediğini gördüğümüz için öncelikle yardımlara odaklandık ama şimdi hukuki süreçlerde barolar olarak yapmamız gerekeni yapıyoruz. Bu da bizim e, avukatlık kanunundan da kaynaklanan temel hak ve özgürlükleri savunmak ve orada hukukun işlemesini sağlamak noktasında. Şimdi bölgede sabah da görüştüm. E, başsavcılıkların özellikle de konutlarla ilgili, yıkılan binalarla ilgili tespit ve e, Örnekler alma çalışmaları başladı. Ankara'dan mimar, mühendis ve jeoloji mühendislerinden oluşan heyetler gitti. Üçer kişilik heyetler halinde şu anda Hatay'da çalışmaya başladılar. Ama bir koordinasyonsuzluk olduğunu duyuyoruz. Biz de oraya destek olmak için buradan yetkililerle, ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı aynı zamanda Hatay Başsavcılığı'yla bakanlık tarafından kardeş baro, kardeş başsavcılık olarak belirlendi. Yine biz de buna uygun olarak Hatay Barosu'nu kendimize kardeş baro olarak seçerek oradaki adli süreçlerin işlemesi için eksikleri tespit edip sahayı gördüğümüz için görüşlerimizi direkt yetkililere iletiyoruz. Bugün de saat dört buçukta yine H S K'da görüşmemiz olacak. O bölgede kurulması gereken sistemi ve adli süreçlerin işlemesini sağlayacağız. Şu anda bir taraftan da e, o binaları yapan müteahhitlerle ilgili olarak başsavcılıkların harekete geçtiğini biliyoruz. Hatay özelinde söyleyebilirim ki başsavcılık bizzat kolluğa, emniyete yazı yazarak belediyelerde bulunan o binalarla ilgili arşivlerin, belgelerin kayıt altına alınması için yazılı talimatı verdi ve bunların da yerine getirilmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Sayın Başkan teşekkürler. Ee, barolar aracılığıyla yapılacak bilgilendirmeler önemli, soruşturmalar çok önemli. Bu soruşturmaların gidişatını biz haberciler de takip edeceğiz. Son bir soru sormak istiyorum. Ee, bir öneriniz depremzedeler için olur mu? Çünkü evet bugünün sıcaklığında acının bu derece yüksek hissedildiği bugünlerde değil ama önümüzdeki günlerde zannediyorum soruşturmalara dahil olmak isteyecek birçok vatandaşımız. Bu konuda nasıl bir yol izlemeliler, nelere dikkat etmeliler? O vatandaşlarımız bugün acısı çok taze ama önümüzdeki dönemde hukuken hesap sormak isteyen vatandaşlarımız nasıl bir yol izleyecekler? Bu konuda da bir bilgilendirme, bir yorum rica edeyim.
Bakın biz Marmara depremini yaşadık ve ondan bir ders almadık. Ondan sonraki hukuki süreçlerde yaşanan eksikleri gördük. O yüzden şimdi e, bir ders almalıyız ve bizler bu konuda bir rehber hazırlığı içerisindeyiz zaten. Yani deprem sonrası e, yapılması gerekenler, hukuki süreçlere ilişkin bir rehber hazırlığımız bitmek üzere. O rehber sayesinde tüm vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz ve o bilgilendirme doğrultusunda kendileri de e, haklarını arayabilecekler. Bu anlamda barolar olarak destek olacağız. Şu anda ilk etapta yapmaları gereken şeyleri yaşadıkları acı ve sıkıntı nedeniyle yapamadıklarını da görerek onlar adına bir nevi biz barolar olarak sahada diğer meslek örgütleriyle birlikte yapıyoruz. E, merak etmesinler. Tüm e, hatta bölgeye e, baromuzun fotoğrafçılarını da göndererek kayıt altına aldırıyoruz. İşte numunelerin alınmasını sağlıyoruz. Başsavcılıklarla görüşerek o süreçlere eşlik ediyoruz. Şu anda acil yapılması gerekenleri biz yapıyoruz ama ondan sonraki süreçte onlar adına yapılacaklar için de bir hazırlık yapıyoruz. Bir hukuk rehberi şeklinde onların bilgisine sunacağız.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum bilgilendirmeleriniz için. Size de aynısını söyleyeyim. Tüm konuklarımıza söylediğimiz gibi en ufak bir duyuru ihtiyacında lütfen ulaşın. Lütfen tekrar bağlantı yapalım. E, hukuken bu mesele nasıl sürdürülecek? Vatandaşın lehine her bir duyuruyu, her bir işleme ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. İyi yayınlar, saygılar.
Sağ olun, teşekkürler efendim. Ankara Baro Başkanımızın söylediklerini duydunuz.